Ee, bazı ülkelerde var. Ya, e, özellikle işte yatalak hastalar ya da işte gerçekten hayata evet hazırlamak için uğraşmışız. Duygularımızı kontrol altına almak için uğraşmışız. Yaşamda hareket ederken zihnimizin, duygumuzun, bedenimizin nerede olduğunu öğrenmişiz. Dersimize çalışmışız. O zaman ne oluyor? Sadece yakalıyoruz o anları. Fotoğraflarını çekiyoruz. Değerlendiriyoruz. Ama kendimizi kaybetmiyoruz. Böyle bir şey. Fırtınada uyuyabilir misiniz? Bu akşam anlatacaklarım bu kadardı. Bilmiyorum neler çağrıştırdı, neler hissettirdi. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Paylaşmak istediğiniz bir şey var mı? Buyurunuz.
Sorusu olan yok. Herkes iyi anlamış.
<laughs> Herkes iyi anladı. Ya bu tabii anlaşılacak bir şey değil de hani zaman içerisinde yaşarken e, hatırlarsınız
Yaşadıkları.
Zor bir konu.
umarım.
Zor bir konuyu anlattınız esasında.
Evet, yani mesela bu konuyu daha önce hep ölümün arkasından anlatmıştık. Yani ölüm konusuyla eşleştirmiştik. Ama aslında gördüğümüz gibi hayatta kayıp olarak değerlendirebileceğimiz, evet en en zoru, en e, önemlisi belki ölüm ama bir sürü şey var. Ve aslında hayatta daha çok onlarla hemhaliz. Günlük hayatımızın içinde onlar var. O küçük küçük kayıplar. Ve bizim onlar aslında deneyim, tecrübe alanlarımızda. Hani kendimizi ne kadar fark ettiğimizin, kendimizi ne kadar keşfettiğimizin, neyle ne kadar özdeşleştiğimizin, duygularımızı nerelerde olduğunun deneyleri aslında, deneyimleri. Onları yakalaya yakalaya ilerlemek ve yakaladıkça keyif almak. Çünkü kendini tanıma süreci zor bir süreç. Evet, insan kendini mutsuz da edebiliyor, zorluyor, e, teşebbüse düşebiliyor, e, paranoyaklaşabiliyor kendini bileceğim diyerek. Ama e, yakaladığımız anlardan keyif aldığımızda aslında bu bir böyle hani bulmaca Severlerin keyif aldığı gibi hani kareleri doldurdukça mutlu olur insan. Aynen onun gibi yakaladım, bir duygumu daha yakaladım. Bak burayla da özdeşleşmişim. Hiç bu açıdan bakmamıştım. Başka bir bakış açısı daha yakaladım gibi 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 sürekli böyle kendimizi fark etmeye devam ettiğimiz bir süreç bu. Ve biz kendimizi fark etmeye devam ettikçe aslında oturacak. O zor tabirimiz e, genişleyecek, açılacak, bir parça kolaylaşacak.
Peki oradaki farkındalık aynı zamanda bir nebze de olsa iyileşme anlamına geliyor mu? Şimdi mesela siz anlatırken e, ben kendim üzerine çok düşünüyorum ya da kendi içime çok sık sık dönmeye çalışıyorum, çalışıyorum da. Mesela eşyalarım, şimdi onu fark ettim. <clears throat> Mesela kız kardeşimde bu ayakkabıyı gördüğüm zaman çok sinirleniyorum. Deliriyorum yani, neden giydin bunu, sormadın bana, sorarsan da giyme, dokunma, elleme, kolyem kayboluyor mesela. Ki çok mühim değil aslında. Yani bilinç düzeyimden ben bakarsam. Ama e, hani o yetişkin benliğimle herhalde bakmıyorum olaya. Çocuk benliğimle bakıyorum galiba. Deliriyorum. O kolyem kayboldu, nereye gitti falan diye. O kadar özdeşleşmişim ki eşyalarımla. Hani bunun nedenini bilmiyorum. Onu belki sonra kendi içimde sorgulayabilirim.
Şimdi mesela bu olaydan örnekleyerek bir küçük çalışma yapabiliriz.
Hı hı.
Katman katman bunu. Mesela ilk aklımıza gelen evet demek ki çok özdeşleşmişim botlarımla.
Hı hı.
Ama onun ötesinde aslında kardeşinizin sürekli eşyalarınızı izinsiz alma alışkanlığına aslında tepkiniz izinsiz almaya belki.
Hı hı.
Ya da kolyenizi yerinizde bulamamak aslında tertipli düzenli olmakla ilgili bir takıntınız var belki. Hani bu böyle katman katman, seviye seviye deştikçe üçü de olabilir.
Hı hı.
Ya da sadece biri olur da görüneni sanki özdeşleşme gibi algılarsınız ama aslında görünmeyenindeki hani bir arkasındaki bir arkasındaki işte düzen takıntınızdır. Ne bileyim işte, işte izinsiz alma takıntı, kurallar takıntınızdır. Kurallara uyma. Niye işte birlikte yaşıyoruz, birlikte yaşamanın bir kuralı var. Hani eşyamı alacaksın, izin alacaksın gibi.
Ama sürekli tekrar ederek devam ediyorsa orada benim artık müdahale etmem gerekiyor bir şekilde ya da tavrımı ya da şeklimi bir şekilde değiştirmem gerekiyor, değil mi?
Filan filan filan.
Yine ben yapmalıyım.
Önce o öfkeyi bir kontrol etmen gerekiyor.
Hı hı.
Bir dakika, niye öfkeleniyorum? Hani tekrar tekrar o şeyi sorgulamak lazım. Ya bu bunu hep yapıyor. Tam bunu engellemenin bir yolu olması lazım da. Ben niye öfkeleniyorum? Ha şu da var. Daha önce de konuşmuştuk. Belki hatırlarsınız. Hiç öfkelenmeyecek miyiz? Elbette ki öfkeleneceğiz. Eğer o davranışı düzeltmenin yolu ya da karşı tarafa göstermenin yolu öfkeyle bağırmaksa bağıralım. Ama kendimizi kaybederek değil. Sadece orada o rolün gerekliliğini bilerek, rol yaparak, öfkeliymiş gibi yaparak. Ama biz öfkeliysek zaten orada kontrol bizde değil. Orada otomatik olarak zaten hü diye girişiyoruz. Ama İçeride gayet sakiniz. Meseleyi biliyoruz. Bak yine almış falan tarzına gelmişiz artık. Ben şimdi sana gösteririm şeklinde. Hani sen, sen anladığım kadarıyla kibarlıktan anlamıyorsun filan diye. Böyle bağırarak ama o hani işte hep söylediğim gibi nabzımızı yükseltmiyor, tansiyonumuzu arttırmıyor, yüzümüzü kızartmıyor, öfkeden kızarmış değiliz. Gayet normaliz ama öfkeliymiş gibi oraya tavrımızı ya da iş ilişkilerimizde mesela bizi delirten bir sürü insan vardır. Delirmeden delirmiş gibi tepkimizi verebilmeliyiz. İşte yetişmeyen işi yetiştirmek için ister istemez e, ultimatom vermek zorundasınız. Yani oraya bir böyle bir yaptırım, bir şey, bir şey, sertlik vesaire her artık neyse. Onu vermeniz lazım. Ama onu gerçekten veriyorsanız o yanlış, o kontrolsüz. Ama siz gayet sakinsiniz ama o ben bağırmadan bunu yapmayacak diyorsanız bağırın. Öfkeliymiş gibi yaparak. Kendiniz öfkeleniyormuş gibi. Konu, bilmiyorum anlatabiliyor muyum o ince ayarı? Var mı paylaşmak istediğiniz bir şey? Biraz sesinizi duyalım gitmeden.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Böyle duyurayım sesimi diyorsun. <laughs>
Bize müsaade edin.
Peki tamam. Ben geç geldim ya, size geç bırakacağım. <laughs> Teşekkür.
Teşekkür ederim.